Yapıyor. Susuzluktan kuruma yapıyor. Hastalık dedikleri değil bu. Susuzluktan. Susuzluktan. Az bir suyunu az bir geç vermiş, hemen kuruma yapıyor. Bizim derdimiz hiçbir şey değil. Bir gübre, bir mazot. Daha başka hükümetten, öteden, beriden bir şey istemiyor. Çiftçilik yapmak için bir gübre, bir mazot. Daha hiçbir şey. Ne çıkarsa çıksın, ne şey yapar, pahalı olursa pahalı olsun. Onları iyi kötü idare ederek. Ama bizim yapmamız için, çiftçilik yapmamız için bir gübre, bir mazot.
Hayırlısıyla başladık işte. Ufak oluyor susuzluktan, gurbetsizlikten, daha doğrusu gurbet tam yok. Devletin verdiği gurbeler bize yaramıyor. Biz de imkanımız olduğu sürece de alamıyor. İmkan yok. Mazot, gurbe, altmış yaşındayım ben. altmış yaşındaki sonraki gençlere bana görset. Kim kalmış? Askerliği yapan evleniyor, çekip koyup gidiyor.
Bir de gübre sorunumuz, e, bir de mazot sorunumuz. Yani e, eskilerinden e, su yok.
Ali sen kameraya Yok, Gaziantep'ten geldik. on dört senedir burada yaşıyorum. Birinci sınıftan beri burada okudum zaten üniversiteye kadar. Şimdi de geri dönüyoruz inşallah. Güzel geçti abi. Hem de Fenerbahçe'nin altyapısında oynuyordum. beş sene de orada oynadım. Gene devam edeceğim kulübe inşallah. Hedefim Suriye'de hem üniversiteye devam etmek hem de e, bir takımla oynamak orada inşallah.
Teşekkürler Türkiye.
Abdurrahman. İyi, güzel, çok güzel geçti. Şimdi Suriye iyi oldu. Yeniden dönüyorum işte. Ben inşaat işi, inşaat işi yapıyorum. Seramik arkadaşlarım oldu. İyi tanıştık. Sizden çok teşekkür ederiz. Sizden çok memnunuz. Halep'e gidiyorum. Aynen öyle. Aynı işimiz devam edeceğiz orada. Türkiye Cumhuriyeti çok teşekkür ediyoruz. Biz sizden çok memnunuz.
A B D Başkanı Donald Trump, İngiltere ziyareti öncesinde uçağa binmeden önce gazetecilerin sorularını yanıtladı. İsrail'in Gazze şehrine yönelik başlattığı işgal harekatı hakkında bir soru olan Trump, İsrail'in operasyon öncesinde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşmediğini söyledi. Bu konudaki fazla bilgiye sahip olmadığını ve henüz operasyonu destekleyip desteklemediğini bilmediğini vurgulayan Trump, bu konuya bakmam gerekecek. Hakkında pek bir şey bilmiyorum. Söyleyebileceğim şey Hamas'ın rehineleri kalkan olarak kullanması halinde çok ağır bir bedel ödeyecek olmalarıdır dedi.
I've just signed his uh,
Trump, A B D ordusu tarafından Venezuela'dan uyuşturucu taşıdığı gerekçesiyle vurulan teknelerin sayısının üç olduğunu açıkladı. Trump, aslında üç tekneyi vurduk, iki değil ama siz ikisini gördünüz dedi. Venezuela liderinin A B D'nin saldırıları ile ilgili endişelerine yorumu sorulan Trump, şunu söyleyeyim derhal Tren de Aragua'yı A B D'ye göndermeyi bıraksınlar. A B D'ye uyuşturucu göndermeyi bırakın dedi.
days ago that they're going to use the hostage.
Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Rusya ile savaşa son vermek için bir anlaşmayı yapmasının zamanının geldiğini söyledi. Trump, harekete geçmek ve bir anlaşma yapmak zorunda kalacak. Zelenski anlaşma yapmak zorunda kalacak dedi. Savaşın sona ermesi için Avrupa'yı da daha fazla çaba ortaya koymaya çağıran Trump, Avrupa'nın da Rusya'dan petrol almaya son vermesi gerekiyor. Biliyorsunuz konuşuyorlar ama Rusya'dan petrol alımını durdurmak zorundalar dedi.
Biz de kadına yönelik şiddetle mücadele eden bir dernek olarak, şiddet başvurusu alan bir dernek olarak bu sürekliliği çok net gözlemleyebiliyoruz. Gerek bize gelen başvurularda, gerek bize gelen danışanların paylaştığı durumlarda aslında şiddetin ne kadar sistematik hale getirildiği ve gerçekten süreklilik e, haline getirildiği, sürekli bir e, süreklilik içerisinde böyle kendi zamana e, yaydığı bir şiddet silsilesinin oluştuğunu çok net gözlemleyebiliyoruz. Tabii hani biz kadın dernek derneği olarak şiddetle mücadele alanında çalışan bir kurum olarak sadece hani danışana, işte bize başvuran danışana destek vermenin ötesinde aslında bunun tespitini yapıp bu şiddetle mücadeleye dair bir politika üretmek, buna karşı gerçekten bir farkındalık yaratmak, bir bilinç oluşturma üzerine de kendi çalışmalarımızı örgütlüyoruz diyebiliriz. Yani çok ciddi başvurular geliyor. Bunlar böyle farklı farklı alanlardaki başvurular oluyor. Ama hepsinin zeminde gerçekten erkeklerin işte kadınlar üzerinde kurmak istediği tahakküm yatıyor. Bu işte bazen erkeğin doğrudan şiddeti oluyor. Bazen dolaylı yoldan şiddeti oluyor. İşte bu psikolojik şiddet olabiliyor, fiziksel şiddet olabiliyor, cinsel şiddet olabiliyor, ekonomik şiddet olabiliyor. Mesela hiç konuşmadığımız bir mesele. Ama gerçekten kadınlar e, günün kaç saati sosyal güvencesiz bir şekilde bir işte çalışırken onun sonrasında gidip gerçekten ev içinde de ücretsiz bir emek veriyor ve o onun çok standartlaşmış bir iş haline geliyor. Hani kadın e, ev içi e, işten, ev içinde yürüttüğü o e, işten gerçekten ayrı düşünülemiyor. Yani o zaten kadınla birleşmiş, kadınla bütünleşmiş bir iş ve yapması gereken bir iş olarak tanımlanıyor. Bunun karşısına çıktığında da kadın aslında e, erkek de, işte sistemin kendisi de, e, devlet de belli noktalarda şiddet uyguluyor.
Bir diğer husus ise söz konusu e, cezasızlık politikasıyla mücadele edebilmek için de elbette ki bu davaların e, takipleri yapılıyor yine kadın örgütleri tarafından ya da hukuk platformları tarafından. E, genel olarak hani yapılan çalışmaları, sivil toplumun çalışması genelde bu iki direk üzerinden devam eder. Ve bu cinayetlere baktığımızda bunların yüzde elli yedisinin evlerde olduğunu görüyoruz. Bu da bize şunu söylüyor aslında. Evlerin e, yani özel olan, özel alan olarak kabul edilen ev mekanının kendisini kadınlar için katledilme alanlarına dönüştüğünü fark ediyoruz. Nihayetinde bu kadın cinayetlerine de baktığımızda çoğunun birinci dereceden yakınlar tarafından, ya eş tarafından, ya baba tarafından, ya abi tarafından ya da boşanma sürecinde olduğu partneri tarafından gerçekleştiğini görüyoruz. Burada bu dosyaların çoğunda e, savcılık makamı tarafından e, intihar olarak dosyaların kapandığı görülüyor. Şimdi bunlar bize aslında evin kadınlar için güvenli bir alan değil, bunun bir masal olduğunu gösteren bir e, durum. Çünkü kad- kadınlar açısından çoğu ev mekanı katledilen özel alanlar olarak görmek gerektiğini, ev içindeki şiddet aslında kadınların, kadın örgütlerinin bu kadar dikkat çekmesinin bir sebebi de budur. Çünkü şiddet çoğu zaman dışarıdaki yabancıdan değil, çevremizdeki küçük çemberlerden doğru geliyor. Kadınlar Türkiye'de daha çok buna maruz kalıyorlar. Dolayısıyla totalde baktığımızda bu meselede çözüm için aslında sivil toplum kuruluşları, e, hukuk platformları, elbette ki farkındalık, özellikle dosyaların, dava dosyalarının fikri takibinin yapılması, e, kamuoyu oluşturma, e, yine alanlara çıkıp bu konuda farkındalık geliştirmek için eylemler geliştirme, bunlar çok kıymetli şeyler. Fakat daha totalde bu sorunu kökten çözmek için neler yapılması gerekir derseniz, Türkiye'nin mesela dünyadaki yerine de baktığımız zaman, yani Türkiye toplumsal cinsiyet eşitliği eşitsizliği sıralamasında yüz kırk dokuz ülke arasında yüz kırk yedinci sıraya yer alıyor. Yine cinsiyet eşitsizliği endeksine baktığımız zaman elli altı elli sekiz ülkede elli altıncı sıraya yer alıyor. Buradaki bu eşitsizlik sıralaması, yani Türkiye'nin bu mevcutta dünyada gösterdiği sıralama aslında bize sorunun ne olduğunu daha açık gösteriyor. Çünkü biz bu verilere baktığımızda İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilme e, durumuna gelecek bir ülke olmamalıydık. O sözleşmeye ne kadar ihtiyacımız olduğu şu andaki verilerden çok daha net anlaşılıyor. Yani bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılında sözleşme feshedildikten sonra kadın örgütleri bu konuda gerçekten oldukça yüksek bir itiraz gerçekleştirmesine rağmen iktidarın bu konuda geri adım atmadığını gördük. altı bin iki yüz seksen dördün etkili uygulamak diyoruz. Yıllardır hep aynı şeyleri söylüyoruz. Çünkü biz kadın cinayetlerine de baktığımız zaman birçok kadının aslında söz konusu koruma kararına sahipken öldürüldüğünü görüyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki sistematik bir şekilde etkili bir uygulamanın olmadığını gösteriyor. Yani kanunu etkili bir şekilde uygulayamadığımızı gösteriyor. İşte burada e, devlet yapısının, yani kadını kadını şiddetten korumaya dair bu yapının çok iyi işlemediği görülüyor. Kadına yönelik e, cinayetlerle ilgili, kadına yönelik şiddet meselesini çözmeye dair söyleyebileceğimiz yeni bir söz yok. Çünkü e, yeni e, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi Türkiye'nin bizim açımızdan çok açıklanamaz bir durumdur. Anlatabiliyor muyum? Sözleşmeyi feshediyor iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi dört yılında aile yılı ilan ediliyor. Yani o hep kadın örgütlerinin e, kadını kadın olarak kabul et ve buna dair çözüm üret sözü, kadın kelimesinin yerine aileyi koyuyorsun ve aslında şiddeti görünmez kılıyorsun cümleleri aslında bunlara karşılık geliyor.
Değerli basın mensupları, merhabalar öncelikle. Ee, çok kısadan şunu söylemek isterim. Sizin gündeminizle Sayın Genel Başkanımızın gündemi aynı değildir. Sayın Genel Başkanım ısrarlı bir biçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar vermemek iradesi altında sessiz kaldı, açıklamalar yapmak istemedi. Ancak Sayın Genel Başkanımızın elbette düşündüğü, yazdığı ve ifade etmek istediği çok şey vardı. Hala var ve gelecekte de olacak elbette. Basının, kanalların basın ahlak ilkelerine, ilkelerine mutlaka sahip çıkması lazım. O yüzden sizden istirhamımız şudur. Genel Başkanımız elbette ülkeye dair düşündüklerini ifade etmeye devam edecektir. Ancak Genel Başkanımız olağanüstü kurultay ya da olağan kurultayın iptali özelindeki dava süreçleriyle ilgili hiçbir açıklama yapmayacaktır. Zira bu davaların bizimle ilgisi gerçekten yok. İlgimiz bulunmamakta. Dolayısıyla bu konuda e, Sayın Genel Başkanımıza yönelik haksız eleştirilerden uzak durulmasını talep ediyoruz.
Kurulumuz saat on beş otuzda Pazar günü gerçekleştirilecek olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi ikinci Olağanüstü Kurultayı'nın iptali için yapılan başvuruyu görüşmüştür. Kurulumuzda yapılan toplantı sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin pazar günü yapılacak olan yirmi ikinci Olağanüstü Kurultayı'nın tam kanunsuzluk nedeniyle iptaline yönelik talebin reddine karar verilmiştir.